Teslim olmayacak. Artık hükümetin değil milletin iradesi konuşacak binbaşım.
İnşallah Yakup, inşallah. Lakin elimizi çabuk tutmalıyız. Yunan hükümeti Eşref Paşa'nın yaşadığını anlamadan biz bu adamların asıl hüviyetini ve maksatlarını öğrenmeliyiz.
Binbaşım. General Monsieur Philippe Fabien. Çanakkale Savaşı esnasında birçok Hintli Müslümanı Almanlara karşı Osmanlı'nın yanında savaşacağını söyleyerek kandırmış. İkna kabiliyeti oldukça kuvvetli. Çok acımasız ve tecrübeli bir asker. Richard Johnson. İstanbul'da İslamiyet ve Türkçe eğitim almış. Muhtemelen İslam dünyasındaki ayrılıkları tespit edip onları körüklemek niyetiyle burada. Hamilton. Britanya Kızılhaç Derneği temsilcisi. Kendisini yetiştiren, aynı zamanda general olan babası Richard Hamilton'ı Çanakkale'de kaybetmiş. Mustafa Kemal Paşa'nın Conk Bayırı'nda düşmanı bozguna uğrattığı sırada.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. O Allahsız İngilizlerin kurşununu çıkaramadılar. Her geçen gün eritir ciğerimi.
Çanakkale'de mi yaralandınız?
Öyle.
Ama gene de kendinizle gurur duyuyor olmalısınız. Malum Çanakkale'de bütün dünyaya bir mucizeyi ispat ettiniz.
Mustafa Kemal Paşa sağ olsun. Topunun canını okudu. Yine okuyacak. Gönlüm rahat o yüzden.
Mustafa Kemal.
Tanır mısınız onu?
Tanışacağız. Rahatsız olma. Nasıl? Daha iyi misin?
Azize hemşire çok alakadar oldu.
Hı.
Pek sevdim kendisini.
Paşam.
İyi misiniz?
Az kalsın beni öldürüyordun Cevdet.
Başka çarem yoktu paşam. Sizin yerinizi tespit edemeyince mecbur kaldım. Lakin merak buyurmayın. Silahımdaki kurşunları sizin için özel yaptım. İman tahtasında talimlerimi de yaptım. Nihayetinde gördüğünüz gibi muvaffak olduk.
Yüzbaşı Celal. Neyin nesi kim bu herif?
Benim çok eski ahbabımdır paşam. Bu planı tek başıma uygulayamazdım. Adamlarınıza da mahkumlara da deşifre olmayı göze alamadım.
Lakin şimdi deşifre oldun Cevdet. Onu öldürmen gerekecek.
Bana adam lazım paşam. Başımıza öyle bir bela açtılar ki şehre tahkikat heyeti yolluyorlarmış. Hem de ne maksatla geldikleri tam bir muamma. Bu hususta ondan destek alıyorum. Siz merak buyurmayın, güvenilir adamdır. Ben severim onu.
Ben de İlyas'ı çok severdim Cevdet.
Anlıyorum paşam. Haklısınız. Eğer siz rahatsız olduysanız ben adamların gayesini öğrenir öğrenmez bitiririm işini. Lakin sizin emniyetiniz hususunda dikkatli olmanız icap ediyor. Yaşadığınızı öğrenmemeliler. Bu hususta bir tasarrufunuz var mı?
Ben, ben ayağa kalkana kadar adamların başına Miralay Tevfik geçecek.
Paşam bu sürüyü kurda teslim etmek olur.
Göreceğiz bakalım Cevdet. Sürünün başında çoban mı olacak yoksa kurt mu? Şayet bir yanlış olursa icabına sen bakacaksın.
Nedir vaziyet? Eşref Paşa'nın adamları bir karar aldı mı?
Almadılar Miralay'ım. Beklemedeler şu an. Eşref Paşa'nın ölümü hiç iyi olmadı. Başıboş kalınca adamlar dağılacaklardır. O vakit bu vatanı nasıl müdafaa ederiz?
Bir çıkar yol bulunur elbet. Ne demişler? Ummadığın taş baş yarar. Sen gözünü kulağını açmaya devam et. En ufak şeyden malumatım olacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz kumandanım.
Hadi koçum çıksın. İhsan! Gel.
Emredin kumandanım.
Bu casus kadının izine rastladınız mı? Nasıl gidiyor aramalar?
Henüz değil kumandanım.
İhsan, o casus kadını bulamazsan seni ipte sallandırırım, anladın mı?
Baş üstüne kumandanım.
Çık!
Benim size sormak istediğim başka bir mevzu var paşam. Bu Veronika'nın bahsettiği köy.
Heh. Eh. Ayayorgi köyü.
Ay Bizi oraya artçı birlik olarak göndermişlerdi. Bulgar komitacıların yaktığı bir köy olduğunu söylediler. Biz de raporumuzu o doğrultuda tutmuştuk.
İsyancıların önünü kesmek için söylediğimiz bir yalandı. Köyü biz ateşe verdik. Veronika'nın bebesini saklamış. Ama biz zaten hiç çocuk öldürmedik ki. Bütün bunları neden soruyorsun Cevdet?
Tevafuk paşam. Bugün yakılan köylerin bedelini ödüyoruz bugün.
Sen maziye kafanı yorma Cevdet. Bugün bu yapılanların cezasını kime ödeteceksin ona yor.
Siz merak buyurmayın paşam.
Benim <clears throat> öldüğümü öğrenenler senin peşine düşeceklerdir. Teyakkuzda ol. Kendine dikkat et aslanım.
Siz beni merak etmeyin paşam. Siz bir an evvel iyileşip ayağa kalkmaya bakın.
Bu arada Azize hemşire yaman kadınmış. Beni tedavi etti.
Siz ne yaptınız paşam? Azize sizin yaşadığınızı biliyor yani.
Benim Azize'ye itimadım tam Cevdet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.